Evlendiniz?
2 yıl oldu. Kasım'da 2 ay oldu. 2 yıl. 2 yıldan beri de beraberiz.
Bu kız tabirleri bilmiyor.
Türkçe öğretmeniyim.
Türkçe öğretmen. Mükemmelsin gerçekten. Nasıl bir erkekle evlenmek isterdin?
Ya ben komik erkekleri çok seviyorum.
Teşekkürler bebişko. Kocan komik midir?
Yani kendi çapında işte.
Aşk için neler yaparsın bebişko?
Hiçbir şey yapmam.
Bu gece ölecek olsanız ne yapmadığınız için pişman olursunuz?
Geçen cumadan beri oğlumu göremediğim için.
Ankara'da pavyona gitmediğim için çok pişman olurum.
Gel götürelim.
Vallahi mı?
Sen oğlunu göremedin diye hani moralin bozuk. Buradan çıkışta biriyle gitme şansınız olsa kimle giderdiniz?
Ben şu kıvırcıkla.
Kızılla mı?
Evet.
Kızıl Tutku! Neden Kızıl Tutku? Kocan çok mu esmer?
Kocam kel.
Kel. Üst dudakta minik bir dolgu var. Var değil mi?
Evet.
Hayatım ben bu işten para kazansam kazanırdım. Öyle söyleyeyim size.
Sence çenemde var mı?
Bence estetik yok çenende.
Evet. Herkes var diyor. O yüzden mutlu oldum.
Teşekkürler. Daha ayrıntı veririm de. Seni tanıyalım peki madem öyle. Sevgilinle geldin.
Yok ya ablam.
Öz abla.
Değil, yok yok.
Yok.
O kadar estetik olmuş olamadım. Hiçbirimize benzemesin. Ne iş yapıyorsun?
Influencer'ım.
Adın ne?
Rabia.
Kaç takipçin var Rabia?
146 bin.
Fena değilmiş. Tanıyan var mıydı Rabia'yı?
Arkadaşımın ablası.
Ha oradan tanıyormuş. O da ünlü olduğun için değil.
Gerçekten mi?
Arkadaşının ablası diye tanıyormuş seni. Hoş geldin bebişko.
Merhaba.
Adın ne?
Tolga.
Boyutlar arası kapıları. Nerede arıyorsun onları?
Bununla ilgili araştırma yapıyorum. İşte Türkiye'de sadece Çorum'da ve Denizli'de olduğu söyleniyor.
Çorum'da boyutlar arası kapı mı varmış?
Evet.
Bebişko ne yazdın? Seksi elbisenin önünde eğilerek telefona. Adın ne hayatım?
Hazal.
Ne yazdın, kime yazdın?
Bir arkadaşımla çıkışta görüşeceğiz de ne zaman çıkarsınız dedi. Ben de çok konuşuyor, ne zaman biter bilmiyorum dedim.
Konuşmam sürpriz mi oldu buraya gelince?
Bilmiyorum, daha önce izlememiştim.
Programın ismi Konuşanlar ve ben yapıyorum programı.
Doğru, çok mantıklı şu an.
Belli ki dahi bir arkadaş. Kimle geldin buraya?
Arkadaşlarımla.
Üç güzel kız geldiniz.
Yok, iki güzel kız, bir beyefendi.
Arkadaşlarım dedim, bunu da mı kattın?
Evet.
Genelde eski erkek arkadaşım çok yapardı da bana.
Sonra ne oldu?
Ayrıldık.
Aldattı mı?
Bir hafta 10 gün önce Kıbrıs'taydık. Yeni küsmüştük de şimdi yeni bir barışmış.
Geçen haftalarda bir aradaymış, yeni barışmışlar.
Telefon...
Sen Allah'ını seversen yaşam... Şu kürklü kadın da çok enteresan, çok merak ediyorum ya. Yorganla gelmiş.
Hocam siz üşümüyor musunuz?
Ben ateşliyim hayatım.
Zeynep ben.
Hoş geldin Zeynep.
Merhaba, 22 yaşındayım.
22 mi? Centilmen erkeklerden 35 gösteriyor. Görüşü geldi. Tam bir Kazanova kendisi, Apache.
Teşekkür ederim.
Bir erkekten etkilendiğin şeyler nelerdir?
Ben biraz sert ve asabi erkek seviyorum.
Şimdi herkes sandalyeyi parçacık. Sikerim böyle.